Ne yapacağız bugün?
Bugün e, güç verici şeyler yiyeceğiz. Vitaminler vesaire şeyler.
Orijinal macunu macuni mesir.
Macuni, macuni mesir.
Mesir.
Daha videonun başından sakin ol da.
Evet.
O değil de sen kalın giyinmişsin bugün.
Yok, bunu demek istedim. Evet.
İlk ben tatmasam abi. İlk bir sen tat.
Olur.
Hani yüzünün buruşukluğuna göre ben de ona göre tadarım.
Güzel bir şey.
Tamam ya tamam ya bir şey yok.
Vallahi ya bir sıkıntım yok.
Vallahi vallahi tattan yiyorsun.
Bir sıkıntım yok maşallah. Koç gibiyim bak. <laughs> Koç gibiyim.
Çok da güzel kokuyor.
kırk bir çeşit baharat olduğu söyleniyor içinde.
Yazıyor abi kırk bir çeşit.
Ne oldu?
Süper.
Bana şu kadarcığı yeter.
Hadi be oradan.
<laughs> Dilim değse yeter.
Bu hem yenecek bir şey hem yenecek bir şey.
Ağır bir tarçın kokusu var ya, sanırım bolca bir...
Ama ağır ya. Ama güzel, tadı güzel bence.
Sen şimdi evde stoklamışsındır bunlardan. Bize de getir arada.
Ya!
Bayağı güzelmiş ya, tadı çok güzel ha.
Yerimden zıpl- zıplayasım geldi böyle.
Güçlendiğimi hissediyorum şu an.
Bak benim de kollarıma böyle bir kuvvet geldi yani.
Bir güç, bir güç geldim şu an.
Beğendim ben ya.
Tamam, kapatıyoruz bunu. Tamam, bitti.
Tamamdır.
Evet, sırada Ali Baba. Ballı çerez var. Ali Baba.
Süper performans yazıyor üzerinde. Yani amacına çok yönelik.
Ya
Vallahi bu, bu müthiş bir şey. Bu yani sabah akşam yerim ben bunu.
daha ikinciden beni sıcak basmaya başladı. <laughs> Ne yapacağız bunları?
Sıcak.
Oğlum bu girmiyor içine. Bu bayağı sert bir şey mi o kadar?
Al bakalım. Önce sen bunu tat.
Abi ben bunu ilk tadarım. Hatta sana da vermek istemiyorum şu an. Çok lezzetli bir şey çünkü bu.
Kazma kürekle mi dalacağız? Ne yapacağız bak.
Oo, çok güzel olmuş bu ya.
Şapır şapır.
Hmm.
Bence onun benzemiyor.
Hmm.
Ballı o falan olduğu için.
Acayip bir şey.
Müthiş bir şey ya.
İşte bu var ya hakikaten Ali Baba'yı kırk haramilere şeye çevirir yani.
Acayip bir şey.
Zaten ballı çerez diyor yani. Bal var. Bir de normal çerezler var.
Bence çok yeme, ben senden korkmaya başladım. <laughs>
Çok yorumlanmıyor da yani bu tarz şeyler.
Güçlendim yeterince.
Oğlum çok güzel. Bitirsek mi?
Buna ben kafamı sokabilirim içine, biliyor musun bunu?
Epimediumlu macun.
Kalpler falan var.
Ah.
Bayağı kalp falan var üstünde ya bunun.
Büyüklü küçük kalp var.
Yedikten sonra uçacağız mı? Ne olacak?
Lepidium. Yani neyse ya, ginsengler minsengler havada uçuyor yani.
Doldurmuşlar.
Bir de kahve kıvamında bayağı bayağı koyu.
İçindekiler süzme çiçek balı, glikoz şurubu, dut pekmezi, polen,
Ben değil bir arkadaşım yiyor bundan.
Yemişken yiyelim abi.
Hey yürü be aslanım.
<laughs> Yemişken yiyelim.
Şöyle sar onu, sar, dökme ama.
lepidium, Amerikan ginsengi.
Keşke saymasaydım.
Ben video boyunca sayacağım böyle.
Hmm.
Yükseldim. <laughs> Boyum uzadı sanki.
O kadar alma.
Denememeyeyim. Denemeyeyim mi?
O kadar alma, o kadar.
Bu galiba
Yakıyor, boğazını yakmaya başladı şu an.
Ben çok beğendim ya.
Ama bunu da ye.
Ee, çok kötüymüş ya, böyle zeytin ezmesine kolonya sıkılmış falan. Ee,
Bunu benim babaannem yapar böyle. Buna benzeyen bir şey. Tabii epimedium katıyor mu bilmiyorum da.
Boğazını yakacak, inecek böyle. Yaktı mı?
Aa, gözlerim büyüdü.
Arkadaşlar ben bu kadar ağır bir şey hayatımda yemedim.
yenmeyecek bir şey değil ama hiç yenecek bir şey değil kesinlikle.
Bu
Son nevalimizde hepimizin muhtemelen bildiği, tanıdığı cezerye.
ben bunu
Ben bundan yemişliğim vardır ya.
Ya bu üstündeki Hindistan cevizi mi?
Babam her gün alırdı ama hiç yemezdim.
Öyle mi?
Havucun böyle bir etkisi mi var? Enerji mi bu?
bence abartıyorlar bunu.
Bir de şeker var muhtemelen.
Herkes ofiste bunu yiyor.
Hı, güzel, mis gibi. Havuç.
Kral kral. Kraliçe. Acayip bir şey.
Bal, e, balı çerezde hiçbir onun yerini tutamaz bence balı çerezin yerini.
Bol yemeli.
Ha, bu akar yani.
Yani şu an hissetmiyorum. Ayağa kalksam herhalde biraz böyle güçlendiğimi hissedebilirim veya bir koşsam.
Ben daha çok sanki kalori aldık gibi hissediyorum.
Ya gidiyor. Akıyor.
Güzel güzel. Bu da mı güç veriyormuş?
Veriyormuş.
Sıcakladın mı?
Yo, sıcak değilim. Normalim. Kendimi şu an çok güvende hissetmiyorum.
Bünye, bünye alışmış artık.
Masadan kal... <laughs> Masadan...
Bak ben yapıyorum.
Aa, aa, yap yap. Yap yap. Aa.
Evet evet bu kadar. <laughs>
Şimdi bak yiyorum. Hua!